İnsanoğlu üç çeşittir. Bir krallar vardır, bir krallardan korkanlar, bir de kralları korkutanlar.
Geride bıraktığımız sezon Uyanış Büyük Selçuklu, Payitaht Abdülhamid ve Bir Zamanlar Kıbrıs gibi dönem dizilerini ekrana getiren TRT 1 yeni bombasını seyirciyle paylaştı. Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk Kaptan Paşası ve Kaptan-ı Deryası olarak bilinen Barbaros Hayreddin Paşa ve Oruç Reis'in hayatını konu edinen Barbaroslar dizisinin ikinci tanıtımı yayınlandı. Yayın tarihine ilişkin kesin bir tarih verilmedi. Ancak Barbaroslar dizisinin Eylül ayında ekrana gelmesi bekleniyor. Barbaroslar dizisinin kadrosunda Engin Altan Düzyatan, Ulaş Tuna Astepe, Bahadır Yenişehirlioğlu, Yetkin Dikinciler ve Pelin Akil gibi birbirinden değerli oyuncular yer alıyor.
Kardeş kardeşi karanlıkta komaz.